Or will you fucking fight back? Or will you fucking fight back?
Merhabalar, ne yapıyorsunuz? Umarım iyisinizdir. Keyfiniz haliniz yerindedir. Bug'a girdik şu an. Evet, bug'tayız. Ver o silahı çabuk. Bak bug'tan dolayı az kalsın gidiyorduk. Gideceğiz bu arada, çok sıkışız. Burada biri olmalı. Arkaya doğru geçti. Üstüne gideceğim abi. Bu sesin üstüne doğru gideceğim. Hayır be. Lan! Sen nereden çıktın? Kaçıyor. Tamam, onu bırak abi. Onu bırak. Kilimizi çekelim, ne olur ne olmaz. Tamam, o da baygın. Son adamları sanırım. Yapma! Ya soldan yedik, lanet olsun. Oradakilerin hepsini alıp diğer tarafa yönelecektim ama maalesef öldük abi. Sorun değil, hemen şurayı bir lootlayayım. Bir araç bulayım, oradan devam edelim. Gençler şöyle ışık hızıyla lootlandık ama araç yok abi. Yürüyerek devam etmek zorundayım. Normalde oyun bu tarafı bir ekibe atmış olması gerekiyor ama bir bakalım hemen. Gördüm birini. Abi hemen çektim hemen. Serhat yok, Serhil'den. Kardeşim çok üzgünüm. Peki takım arkadaşların nerede? Hala yukarıda mı? O drop da attı yakına, güzel. Hadi bir AVM ver. Groza verdi. AKM yerini alırım abi onu. Bak buralar kasmaya başladı. Yakında adamlar var. Neredesiniz kankiler? Neredesiniz? Önüme çıkın artık. Kaç leşim vardı onu hatırlamıyorum ama. Sağda birileri var. Oraya oynayacağım. Abi sese bak. Kimle çatışıyorsunuz lan siz? Bana deneyen soldaki bu arada. Hemen önümde olmalı, cover'ın arkasında. Oğlum burası nasıl bir alan lan böyle? Üçüncü Dünya Savaşı çıkmış burada resmen. Biz çok ses vermeden baygınları çekelim abi. Kanka çok yanlış yere. Gerçekten çok yanlış yere. Çok iyi. Bak onu da aradan aldık abi. Ertan. Kafanı ne çıkartıp duruyorsun oğlum? İçimden bir ses arkadan da gelecek diyorlar. Oraya da bir tane koydum.
Bom. Nasıl ya? Uçması gerekiyordu lan onun. Oğlum her yerde adam var. Her yerde. Şaka gibi. Evin içindeki leşim hala gelmedi. Bombayı iyi atamadım aslında ya. Abi sol arkadan deneyen var. Oğlum çok şanslısın biliyor musun? Gerçekten çok şanslısın. Normalde böyle spreyler atmam ama. Gördüm çok iyi. Dur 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 dur. Adam içeri mi girmiş lan? Oha be, bir sal bizi be. Arkadakini göstermeyeceğim abi. Bak arkada biri var. Yemin ediyorum bugüne kadar oynadığım en değişik oyun şu anda. Yalnız pota gibi bir alan yaptık kendimize gerçekten. Biri bombayı basket olarak atsa buraya. Soldaki zaten abi bizi bekliyor. Aa, bak soldaki alan dışı kaldı şu an. Bu arada onu indiren biri var şu an arkada. Lan nasıl düşmedin sen? Şaka mı bu? Mermi sipariş edelim. Tamam abi, siparişimizi gerçekleştirdik. Al şunları, al al. Ya bomba sipariş etmeyi unuttum. Çok kötü oldu bu. İçeridekiler bu arada yatalak oldu ha. Her taraftan bayılıyorlar. Abi onu çekmem lazım. 3 kişilermiş lan bunlar. Tamam bu üçünü hallettik abi. Şöyle bir kalkan koy. Solda ve arkada kimse kalmadı. Güzel. Şöyle enerjiyi kullan. Gözlerim yaşardı. Çok heyecanlı bir maç gerçekten. Alana doğru da geçmem lazım benim. Şöyle bir tane de aşağı doğru bıraktım. Ne? Sağdan geldi ses bir tane.
Abi cover'a geçeceğim şuradaki. Bak iki tarafa da cover buldum kendime. Arkadaki nereden sıkıyor onu çok merak ediyorum gerçekten. Ah be, kalkan alamıyoruz. Yapma. Bekle kardeşim. Bir saniye bekle yeter. Tamam. Buraya kadar geleceğimi düşünmüyordum ama şansa bakın ki geldim. Buradaki çocuk çıkmış buradan. Ya bir kere de alanı bize ver ya. Ya lütfen.
Make it, you're not good enough.
Soldaki taşın arkasında var biri.
Stuff. You really think you're different, man? You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible. It's not probable. You're irresponsible. Too many obstacles. You gotta stop it, yo.
Tamamdır, onu aldık. Hemen onun yerini de alalım. Çok güzel bir yer bulmuş kendine. Arkadan gelmiş olmam onun şanssızlığı resmen. Tamam. Kalkanı al abi. M24 var. M24'ü de alacağım arkadaşlar bu arada.
Hold the power as long as you're driven.
Sen ne yapıyorsun kanka? Bu arada iki kişi kalmış zaten. İkisi de solda. Arkadaşını kaldırmaya gitti muhtemelen o da. Ah be, garibim sırtını almış içeri götüreceğim diye. Güzel, eğlenceli, heyecanlı bir maç oldu. Umarım izlerken keyif alabilmişsinizdir. Videoya like atıp kanala abone olarak bize destek olabilirsiniz arkadaşlar. Yorum da atarsanız okuyup kalp bırakıyorum bu arada. Tekrardan izlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.